Selam Hande.
Selam Hakan, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ne var ne yok, nasıl gidiyor? Yoğun mu?
Yoğun olmadığı gün artık herhalde kalmadı. Hafta sonu bile işte hani pazar günü şey moduna girelim mi işte? Girişimci dediğin hafta sonu bile kan ter gözyaşı falan. O moddayız tabii de bizimki senin şey mecburiyetten. Çünkü hani yapılacak bir sürü iş var vesaire. Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. Ben bu ara hafta sonlarını off tutmaya çalışıyorum mümkün olduğunca.
Şahane.
Öyle bir şeye geçtim. Bazen hep diyorum ya durmanın şifası diye. Kafamda başka böyle değişik değişik projeler dönüyor. O yüzden sanki biraz durursam onlar böyle biraz yerleşirmiş gibi geliyor. Bazen böyle olunca daha iyi work ettiğini düşünüyorum. O yüzden şimdilik biraz hafta sonları boş, hafta içleri yoğun geçen bir süreçteyim. Ne konuşuyoruz bugün?
Ne konuşuyoruz sen söyle.
<laughs> Hande'nin icadı.
Gene senin daha çok konuş.
<laughs>
Hande'nin icadı değil ama yani bunu da artık konuşmamız lazım dediğimiz bölümlerden biri.
Evet. Uzun zamandır tüketime övgü dinleyenler ya da bizim eski bölümlerimizi dinleyenler varsa aralara böyle çok serpiştirdiğimiz bir konu. Çünkü pazarlamanın ve yapacağınız bütün iletişimin, bütün stratejinin temelini oluşturan bir şey. Ama başlı başına böyle bir bölüm yapalım istedik. Hedef kitle. <laughs> Açıklıyorum. Hedef kitle.
Kime satıyoruz hacılar?
Hedef. Evet. Hakan inatla ben her hedef kitle dediğimde hacı kime satıyoruz, kime satıyoruz hacılar gibi yorumlar yapıyor. <laughs>
Çünkü herkese indiriyoruz bunu şey olarak, mantık olarak. O yüzden kime satıyoruz? Bir malımız var, hizmetimiz var, ürünümüz var. Kime satıyoruz? Günün sonunda mevzu bu.
Aynen öyle. Bu arada yani buraya kadar dinlediyseniz buradan sonrakiler için söylüyorum diyerek. İçerik üreticisiyseniz de geçerli. Herhangi bir teknoloji girişimcisiyseniz yani SaaS vesaire bir şey yapıyorsanız da geçerli. Bir app yapıyorsanız da geçerli ya da bir ürün girişimcisiyseniz yani örnek veriyorum organik, şekersiz, rafine, unsuz tatlılar ya da yiyecekler yapıp bunu satıyorsanız da geçerli. Tüm hizmet, ürün, içerik, servis sağlayıcılar için en temel şeylerden birisi Hakan'ın tabiriyle kime satıyoruz hacı?
Bu arada bir şey de var, bir ekleme daha yapayım. Beyaz yaka için de geçerli. Yani müdürüne de bir şey satıyorsun, direktörüne de bir şey satıyorsun, yanındaki peer'ına da bir şey satıyorsun, altındaki sana bir şey satıyor, sen altındakine, hiyerarşik olarak altındakine bir şey satıyorsun, ona göre yükseliyorsun, bir hani işte atıyorum maaşın yükseliyor, hiyerarşik anlamda ünvanın yükseliyor, müşterine satıyorsun falan filan.
Aynen öyle. PR'ına da satıyorsun.
Aslında her yerde var. Yani ilişkilerde de aslında geçerli bir şey. Bir şekilde satmak.
Aynen öyle. Çünkü orada da konumlandırmanı inşa etmen için buna ihtiyacın var. Şimdi bunların hepsini detaylı anlatacağız. Ama hazır buradan başlamışken ben elime alıyorum bayrağı. Uygun mudur Hakan?
Estağfurullah, yapıştır.
Salla.
Şimdi Hakan'ın vermiş olduğu beyaz yaka örneğinden devam edecek olursak herkesin bir tık daha belki empati kurması ve bunu hayal etmesi daha mümkün olabilir. Bahsetmiş olduğum konumlandırma ise konumlandırmadaki hikaye de şu, altımda çalışan, yani junior'ınız olabilir, yeni işe başlamış birisi olabilir. Beni nasıl algılasın istiyorsunuz? Birinci sorumuz bu. İkincisi de bu insan kim? Bunun gibi insanlar kimler? Hangi özelliklere sahipler? Hangi ihtiyaçları var? Hangi sorunları var? Ben ne yaparsam ya da bendeki neyi nasıl anlatırsam o insana bunu geçirebilirim. O insana bu konumlandırmayı anlatabilirim, o inşayı yapabilirim gibi başlayan bir süreç.
Peki biraz ters köşe başlayalım mı?
Haydi bakalım Hande yine ipte yürüyor, hadi.
Hadi bakalım. Tamam. <laughs> Yani ne olacak ki, verdim maaşını çalışsın veya bunun şeyde zaten benim ürünümü almak zorunda, alır ya, ne olacak?
<laughs>
Hani ben ne uğraşacağım persona mersona falan.
Bana bu ikinciyi söylemeyecektin. Evet.
Hadi bakalım.
Bir zamanlar değil, mentörlük yaptığım hemen hemen her projede mutlaka söylediğim bir şeydir. Açılış cümlelerimden birisidir hatta. Siz bunu yaptınız diye insanlar bunu almak zorunda değil.
Dı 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 dı.
Sonra bir öğrendim ki Steve Jobs da bunun <laughs> aynısını söylemiş.
<laughs> Hande Jobs.
Ya bu da kesinlikle ikinci cümle beni gerçekten çok bazen böyle gözümde alevler çıkartabiliyor.
Bam teli.
Evet. İşte ben yaptım bunu. Evet. Bence herkes kullanır. Ya böyle bir şey.
Çok güzel oldu ürün. Çok güzel oldu bence. Bence herkes almalı. Neden almasınlar ki?
Ya böyle bir şey neden ki? Kim? Öyle bir ihtiyacı var mı? Öyle bir sorunu var mı? Böyle bir ilham, senin yaptığın şeyde ilham alıyor mu? Onun keşfetme motivasyonu tetikliyor mu?
Bu sorun mevzunu biraz da açsak mı sanki? Bu hani bir sorun çözme mevzusu var ya, hep oradan başlıyor diye konuştuğumuz şey.
Evet. O sorun çözmesine, sorun mevzusuna geleceğim ama öncesinde bir isyanım daha var. <laughs> O isyanımı söylemek isterim.
Evet.
Şimdi hedef kitle. Bu sözüm birazcık daha genel olarak pazarlama dünyasındakilere. Günümüzde hedef kitle diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın ey pazarlama.
Ey pazarlama ve iş dünyası.
Günümüzde gerçekten hedef kitle diye bir şey yok. Nedenini anlattığım zaman birçoğunuzun, hatta belki de hepinizin bana hak vereceğini düşünüyorum. Sebebi de şu, ben 37 yaşındayım, bekarım. En yakın arkadaşım 37 yaşında, evli ve çocuklu. Onun herhangi bir yerde, YouTube'da, herhangi bir mağazada, Instagram'da, TikTok'ta fark etmez, herhangi bir platformda bakarken bir şeylere, içeriklere, karşısına çıkan reklamlara, arkadaşlarının koyduğu hikayelere bakarken ki algısı, en basitinden söylüyorum, daha soruna vesaireye geçmedim. Algısıyla benim algım, Onun içerikleri tükettiği saatle benim içerikleri tükettiğim saat, benim ihtiyaçlarımla onun ihtiyaçları birbirine çoğu zaman benzemiyor. Bu nedenle hedef kitle 25-35 yaş arası kadın. Gerçi ben artık zaten o kitleye hiç giremiyorum yaştan dolayı ama 35-45 yaş arası kadın olsun.
Peki AB ses grubundaki ve şuradaki yaşayan kadınlara gidelim deyince olmuyor mu Hande Hanım?
35... Hayır, olmuyor. <laughs> Çünkü günümüz keşif ticaretinin baskın olduğu bir dönem. Keşif ticareti ne demek? Ben dolaba bakıyorum. Ben ne demekse ben dolaba bakıyorum ve diyorum ki benim siyah kot pantolona ihtiyacım var sabah. Akşam kendimi filtre kahve makinesi alırken buluyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi, çünkü günümüzde ihtiyaç bazlı aldığımız şeyler tabii ki de var ama birçok şeyde ihtiyaçlarımızı değil, bu bende de olsa, benim de bundanım olsun, ben ne zaman bundan alsam crave'iyle çoğu zaman yola çıkıyoruz. O yüzden de günümüzdeki hedef kitle tanımının, bildiğimiz hedef kitle tanımının mutlaka ama mutlaka değişmesi, bunların alt kategorilere indirgenmesi, detaylandırılması, yani bir persona gruplarına dönüştürülmesi gerekmektedir deyip sözü sana bırakıyorum.
Bu arada ben dün çay alırken, çay siparişi verirken ultrasonik temizleyici siparişi verdim. <laughs> Ultrasonik temizleyici hani ne dersek işte bu şey, işte gözlükleri vesaire daha küçük şeyleri böyle küçük bir alet suyun içine koyuyorsun mesela gözlüğünü veya işte bir işte normalde mücevher vesaire içinde kullanıyorum.
Hı hı.
Ben işte şey gözlük için tabii ki daha çok şey. Onu suyun içinde ultrasonik şeylerle, titreşimlerle böyle gözlükçülerde falan görürsünüz bu arada hani şeyde. Öyle bir alet, çok öyle pahalı bir alet değil bu arada artık hani
Ben hiç hayatımda görmedim.
ya mutlaka gör yani gözlükle daha ilgili olan insanlar mı artık neyse hani şeyde böyle hani
Kayıttan sonra bana bir göster <laughs> geldiyse.
<laughs> tamam göndereceğim. Yani şey mesela çay aldım <laughs> bir de ultrasonik temizleyici şey aldım yani.
<laughs>
O yüzden hani
Bütün veri analizini çarpıtan bir alışveriş sepeti.
ya bir anlatsa ya bunu bana hani normalde öyle ya pazarlama dünyasında bir anlatsın falan, bu artık hani algoritmaların şeyiz. Hani bir yerde şimdi şey var ya bir aslında işte satın alma hikayesi, satın alma işte journey, yolculuğu vesaire diye konuştuğumuz bir mevzu var.
Hı hı.
Şimdi beni bir hedef kitlenin içine koydun diyelim. Tamam mı? Bana ultrasonik bilmem ne temizleyici bir yerde nerede benim aklıma soktun da işte o consideration işte o şey karar alma şeyindeki o setlerden birine koydun da işte sonra ben çay alırken ne ara geldik falan. Artık bunlar çok fazla, yani çok yıllarca bunların üzerine çalıştığımız için artık eskiden belki çalışıyordu ama hele o AB ses grubu dediğimiz yani işte o A en premium işte hep şeydir bu arada hani bizim sektörde çalışmamış olanlar için en azından biraz daha şey yapayım. Çalışmış olanlar da aha evet bizde de diyecekler mutlaka. İşte hedef kitlemiz kim? İşte ya şimdi DE diyen duymadım ki.
A, B1.
Yani şey A, B1, bir de işte B'nin de işte B1'i B2'si var falan. O B1 ile B2 arasındaki farkı bir Allah'ın kulu bana söyleyebilse tamam okey.
Ben bir tek şeyi biliyorum. C1 ile C2'nin arasında C1'in evinde avize var. C2'ninkinde duyudan ampul sarkıyor.
Ya
Yani bunlar çünkü böyle 80'lerde mi yapıldı bu cluster acaba?
yani
Ben gerçekten bilmediğim için hani yorum yapıyorum.
yılı gerçekten ben de bilmiyorum. Hani muhtemelen oralarda ama zaten hani şey Türkiye'de değil sonuçta hani pazarlamanın beşi Amerika'dan geldiği için şeyler işte AB, işte AB1 işte kadın ve şey şehirli şeye biz mutlaka gidelim. Ya şimdi burada tabii anlatamadık biz de yıllarca. Hani hele daha dijitalde hani bu işi daha fazla yapmış insanla daha başlangıcından beri ya sen A hedef kitlesini dijitalde nerede bulacaksın? Bir bana söylesene. Hani hep öyle oralarda böyle çarpıştık yıllarca. Yani A dediğimiz hedef kitle bu arada şey yani. Gerçekten hani
Creme de la creme.
yani şey de bunun içerisinde kendi uçağı, jeti, özel jeti olan veya hani helikopterle işe gidip gelen hani
Söyleyelim hemen Acun Ilıcalı.
mesela hani onlar da içinde gerçekten ya sen dijitalde onları hedefleyebilmek gibi bir şey var mı? Ne ilk akla gelen mesela hep öyle olurdu mesela. İşte yat dergilerine reklam verelim. Ya gerçekten mi? Aa ne kadar mantıklıymış.
Ya düşünsene Acun Ilıcalı'sın. Instagram'da geziyorsun. Karşına bir tane tişört markası çıkıyor. Aa dur takip edeyim. Ya mümkün mü?
Takip <laughs> Hadi o kadara çıkma şey olarak. Yani mesela şey dergisinde bakıyorsun. Yat dergisinde tam da işte atıyorum şey alacaktım kaç metre al, düşünürken yanda aa Türk Telekom Prime reklamı. Niye onlar şu an şey oldu? <laughs> Dilim ucuna gelmez ama işte aa Türk Telekom Prime. Bizim bütün şirketi Türk Telekom'a geçirelim. <laughs> Ya böyle bir şey hani şey yapabilir mi?
Yok.
Olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey?
Bir de senin dediklerine sonuna kadar katılıyorum. Bir de eklemek istediğim şu var. Bu bahsedilen kitle kendi alışverişini kendi yapmıyor. Özellikle bunu
Yes. Çok, evet.
FMCG tarafı için, CPG tarafı için, bence retail için de.
Çok çok önemli nokta. Özellikle A segmenti için.
Çünkü yani A segmenti için yani ya işte şoförü var, Ondan sonra o bir decision maker.
Öyle bir segment varsa.
Evde işte alışverişi yapan, market alışverişini yapan birileri var. Decision, yani zaten büyük ihtimal ürün gamı belli. Onlar sadece yerlerine konuluyor. Kıyafet zannetmiyorum ben internetten çok fazla alışveriş yaptıklarını, ya yurt dışına gidiyorlar, yurt dışından alışveriş yapıyorlar ya da Türkiye'de işte onlar özellikle lüks markaların böyle hizmetleri var.
Hı hı.
İşte eve gelip gardıroplarla beraber gelip işte evde deneme vesaire gibi. Yani biz faniler gibi bir alışveriş journey'leri yok.
Hı hı.
O yüzden buradaki şey işte A'ya gitmek istiyorum. Bir de şunu da anlamıyorum. Türkiye'de A ne kadar? Yani Türkiye bir A ülkesi mi? Türkiye bir B1, B2 ülkesi mi? Türkiye bir C1, C2 ülkesi.
Türkiye DE ülkesi bu arada. Yani de şeyde en son rakamlar son şu ekonomik şeyle birlikte nereye gelmişti bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla Türkiye'de reklam yapılabilecek kitle %30-35'lere kadar düşmüştü.
Ben gene daha iyimserim. C1, C2 dedim.
Yani %35'in dışındaki diğer %65 reklam yapsan da rezone etmeyen birçok üründe. Yani şeyden bahsetmiyorum, temel gıdadan bahsetmiyorum.
Tabii ki.
Hani bazı hani ama bir tık orta ve üstü hani lükse belki bir noktada şey yapabilecek, gidebilecek noktadaki şeyler zaten %30-35'i falan geçemiyor zaten gidebileceğin nokta.
Bir uyarım daha var. Facebook reklam panelini kullananlara buradan seslenmek istiyorum. Facebook reklam panelinde Türkiye orta ücretli alışveriş yapmış, orta üst ücretli diyelim, yani yüksek ücretli alışveriş yapmış insanlara göster benim reklamımı gibi bir hedefleme kriteri var. Burada bunları seçtiğiniz zaman en son ben baktığımda yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 11-15 milyon arası bir şey veriyordu. Bunu da şunu unutmayalım. Bunun da uyarısını yapmış olalım. Cep telefonu aldı sadece. Büyük ihtimal yüksek meblağlı bir alım yaptığı için ve eğer track edilebildiği dönemde, yani şu an zaten iOS vesaireyle beraber sizin herhangi bir yerde yaptığınız, eğer Apple kullanıcısıysanız track edilemiyor davranışlarınız, izin vermediyseniz, izin verdiyseniz track ediliyor. O alışverişinizden dolayı sizi o gruba atmış olabilir ya da sizin hedef kitlenizdeki insanı oraya atmış olabilir. Ama o insan normalde o segmentte yer almıyor da olabilir. Bunu da lütfen aklımızda tutalım. Oradaki her insan A ya da söylemiş olduğum toplam sayı A ve B1 olduğu anlamına gelmiyor insanların. Bu da genellikle yanlışlığa düşünülen bir Ya, yanlış.
Peki nasıl olmaz tarafını söyledik.
Konuşamadım.
Peki hedef kitlemizi nasıl bulacağız?
Evet.
Ne yapacağız peki? Da da da.
Hadi bakalım.
Million dollar question.
Şimdi öncelikle ilk sorumuz. Sen kimsin? Necisin? Ne yapıyorsun? Ne mesaj vermek istiyorsun? Senin temel değerlerin neler?
<laughs> Bu şey gibi oldu bu arada. Hangi diziydi o? Ne, kime, nasıl, ne belli?
Nasıl? Nerede? Ne film.
Cinayet süsü mü?
Feyyaz Yiğit'in filmi.
Cinayet süsü.
Cinayet Süsü.
<laughs> Ne belli?
13 soru.
<laughs> 13 soru. Ya orada şey mesela şeyden başlamak da bana güzel geliyor.
Aynı onun gibi oldu.
Hangi sorunu çözüyorsun?
Ah.
Yani hangi sorunu çözdüğünden aslında başladığın zaman zaten o sorunun sahibi olan kişiler nasıl bir hayat tarzları var, nasıl bir şeye ihtiyaçları var, yaşları ne zaten çıkmaya başlıyor az çok sanki.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. Hangi sorunu çözüyorsun, hangi ihtiyacını karşılıyorsun? Ya da yani senin yaptığın diğerlerine kıyasla ekstra bir şey var mı? Örnek veriyorum, sürdürülebilir yapmak. Yani için içerisinde bir şeydir. Bir yere yardım yapıyor olmak. Çok basit, bayağı normal şey gibi düşünüyorum.
Hı hı hı.
Herkesin 10 dakikada yaptığını 8 dakikada yapmak. Herkesin işte 5 kargo gününde gönderdiğini bir kargo gününde gönder. Yani bir ihtiyacı çözmek, bir ihtiyacı karşılamak ya da bunu farklı bir şekilde yapmak. Bir alameti farikan vardır. Bir farklılaşma adına. Ya da brandinginde bir şey vardır. Kurucunun hikayesinde bir şey vardır. O noktaları iyi tespit edip sonrasında senin dediğin gibi yani bu noktalar kimi etkiler? Ben bu noktaları kime anlatsam karşılığı var. Hiçbir zaman 81 milyonda karşılığı olmayacak bunların. O senin...
Ama bunu <laughs> mesela lafını böldüm ama ben şu çok duyduğum bir şeydi mesela.
Evet. Hadi bakalım.
Hedef kitleniz kim? Herkes. <laughs> Bunu
Ben bak 25-35 kadına karşı çıkmış insanım. Bana burada bunu <laughs> dersen bak vallahi yırtım.
ama herkes bizim hedef kitlemiz. Bizim hedef kitlemiz herkes.
Böyle bir şey yok.
Ya bu arada bak hedef kitlen herkes olabilir de önceliklendirmezsen hedef kitlen hiç kimse olur.
Tabii ki de. Çünkü şöyle düşün. Attığın taş ürküttüğün kuş diyelim.
Hı hı.
Attığın, eğer hedef kitle herkes dersen attığın taş ürküttüğün kuşa asla değmiyor.
Hı.
Bizim derdimiz attığımız taşla birden çok kuşa değiyor olmak. Şimdi burada hayvan aktivistlerini umarım üzmemişimdir ama yani bu bir atasözü, ben bulmadım bunu. <laughs> Ama böyle bir gerçek var. Ve günümüzde gerçekten de bu çok çok önemli. Yani Belirli bütçelerle reklam maliyetleri harcanıyor. İçerik üretmek, content üretmek vesaire, bunun bir sürü tarafı var. Belli bir bütçeyle bir sürü şey yapılmak isteniyor. Bunu boşa gösteriyor olmak, yani sizinle ilgilenmeme potansiyeli olan insanlara göstermiş olmak paranızı boş yere harcamak anlamına geliyor. Sizin derdiniz bu pazarlama hunisi, en başa dönersek yukarısı nedir? Bilinirlik, awareness. Orta faz nedir? Consideration, değerlendirme fazı. Sonuncusu da nedir? Purchase diye geçen ama günümüzde ben onu aksiyon almak olarak anlatıyorum.
Hı
App download etmek.
hı.
İşte sign up olmak. Belki içerik üreticisiysen takip ettirmek. Yani aksiyon aldırtmak artık o kullanıcıya. Değerlendirme fazının sona erip nihai bir sonuca varması.
Hı hı.
Bu huniyi tepeden bütçem çok diye yalan yanlış insanlarla atarsan aşağıya düşen insan sayısı çok küçük. Çünkü ne kadar düşecekse o kadar düşecek. Halbuki sen orada harcayacağın bütçeyi consideration'a koy. Ya da oradan purchase'dan çıkanı onu analiz edip, iyi analiz edip tekrar yukarıya ona benzer insanları koy ki sürdürülebilir ve doğru bir pazarlama hunin inşa olsun.
Öyle. Bir de hem mesela hem yüksek bütçeliler için aslında bütçeli markalar, şirketler için hem de aslında neredeyse hiç bütçesi olmayan belki markalar için şey çok önemli dediğin gibi, hani sorunu çözdükten sonra bir de mesela şey örnekleri belki hani girişimciler tarafında benim en çok gördüğüm başlayan ve batan bence bir takı yapıp satanlar, bir de tişört vesaire falan hani yapıp satanlar.
Tabii.
Onlar sanki daha daha kolay yapılıyor gibi geliyor veya daha şey fikir ama mesela bu iki örnek üzerinden gidecek olsak mesela belki şuralara değinmek gerekir.
Çok var çünkü.
Yani bu bir şirkette işte pazarlamadasındır veya işte satıştasındır veya işte herhangi bir departmandasındır, bununla alakalı lojistiktesindir. Orada yapacağın işlerle bir noktada kendi küçük girişimini kurduğun zaman şeyler çok benzerlikler var. Orada mesela hep şu var. Yani sattığın kişi de aslında bir hani sorun çözme diyoruz ya mesela. Şimdi orada belki diyebiliriz ki tişört satıyorum zaten, ne sorun çözeceğim. Şimdi böyle bakmamak gerekiyor. Tişört satılıyorsa da işte bir takı satılıyorsa da bir gerçekten işte atıyorum bir değişik bir alet, el aleti, bir çekiç vesaire ama böyle hani değişik bir fonksiyonu olan belki mekanik vesaire bir şeydi bu. Her şey olabilir bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada günün sonunda şey var. Şeye bakmak gerekiyor yani o pazar dinamiklerinde neler var? Yani nasıl ayrışıyoruz da o kişiye, buna benzer ürünleri zaten alan kişilere burada hani artık şey de senin dediğin aslında çok önemli.
Tabii.
Hani yaş vesaire falan da artık çok önemli değil. Sonuçta o tişörtü giyecek kişi de yaş belki bir kriter işte veya atıyorum o aleti, el aletini kullanacak kişi de bazen yaş bir kriter ama birçok zamanda değil. Günün sonunda bazı işlerin yapılması, bazı kıyafetlerin giyilmesi lazım. Dolayısıyla burada Hangi neye göre? Yani o kişinin motivasyonları ne yaştan çok?
Tabii.
Yani işte mesela
Dinamik bir şey mi görmek istiyor?
hı, aynen öyle.
Daha sakin ve cool bir şey mi görmek istiyor? Renkli bir şey mi görmek istiyor? Çünkü mesela
Dünya görüşü ne? Mesela yeşil işte atıyorum iklim krizi vesaire ilgili dertleri varsa diyecek ki ben organik bilmem ne.
aynen. Mesela iklim krizi varsa tensel kumaş kullanacak. Aynen öyle.
Mesela evet. Yani orada işte o kullandığın kumaşa göre hedef kitleni tık diye değiştiriyorsun bu arada. Yani ben şu kumaşı kullanıyorum dediğin anda hedef kitleni seçmiş oluyorsun.
Aynen öyle.
Dolayısıyla hani o hedef kitleye uygun bundan sonra davranman. Yani aslında başlarken aslında hedef kitleni seçiyorsun zaten.
Kesinlikle.
Dolayısıyla en en büyük hata burada yapılıyor. Yani ben bir başlayayım. Ya böyle yapıp başarılı olan yok mudur? Vardır ama o kadar düşük ve o kadar sürdürülemez bir şey ki bu.
Ben böyle tanıştım, yani bu süreç içerisinde tanıştığım çok oldu. İşte 5 yıl önce mesela başlamış. Diyor ki ben artık olmuyor. Çünkü yani 5 yıl önceki tabii
Ki 5 yıl çok uzun bir süre bu arada. Hani çok önemli bir süre olmasına rağmen bu arada.
çünkü artık şöyle düşün, belli bir grup insan onu tercih etmiş. İhtiyaçları değişti, belki beklentileri değişti, baktıkları şeyler değişti. Sen 5 yıldır çünkü aynı şeyi yapıyorsun. Ama o insanlar artık bir noktadan sonra farklı bir şeyler de arayışına geçiyorlar. O yüzden senin doğrusu neydi? Yeni insanlarla besliyor olmandı. Ama yeni insanlar artık daha farklı şeyler gördüğü için daha farklı beklentileri var. Ben bir şeyleri seçerken bakıyorum hani burada en basitinden, yani şey gibi düşün, Instagram'ı hani baz alalım. Çünkü neden Türkiye'de insanların nüfusun yaklaşık %80'i internet kullanıcılarının, pardon %80'i Instagram kullanıyor ve dünyada ortalama 8.8 saat geçirilen bir ayda süre, Android cihazlarda yapılan ölçüm bu. Dünya ortalaması 8.8 saatken Türkiye ortalaması 20 saatte biz birinciyiz. O yüzden herkes şu an haldır haldır Instagram'da. Ama şu bir yöntem değil.
Hmm.
Instagram açarız, bir tane de fotoğrafçı tutarız, ondan sonra çekeriz, koyarız.
O herkes aldı. Herkes satın kuyruğa girdiler.
Böyle bir şey yok. Eğer şimdi var olan, yani bu, onlar da 5 yıl öncesinde var olan şeylere bakarak yapıyorsanız onlar bir marka inşa ettiler. İnsan kısmet mesela takı dedin diye söylüyorum.
Hı hı.
Kısmet by Milka. Kısmet by Milka bir marka inşa etti, bir algı inşa etti. Beyoncé taktı kadının takılarını, Madonna taktı. Şimdi o zaman normal modellerle Instagram fotoğrafı çekip koyabilir ki onu bir yapmıyor. Yine çok farklı şeyler yapıyor ama o yapabilir çünkü o bir inşası var. Ama kendini yenilemeseydi, üstüne üstüne çıkmasaydı, farklı o personasını iyi bilip onlara işte mesela bir anda piercingler oldu. Piercing stüdyoları açtı. Hani biraz kadın konuları içinizi bayıyorum sevgili beyler ama
Bu arada zamanımız bitti bitecek, haberin olsun.
of Tamam.
Son birkaç dakika.
O yüzden farklı bir şeyler yapmak zorundayız. Bu bir. İkincisi, tüketicinin algısı şöyle çalışıyor artık günümüzde. Çünkü çok fazla opsiyona sahibiz. Çok fazla seçeneğe sahibiz. Burada benlik bir şey var mı? Bu sorunun cevabını arıyor. O yüzden sizin kendi kurduğunuz personanızla ürününüz arasındaki aslında ilişkiyi test etmenin, valide etmenin yöntemi de buradan geçiyor. Ben ne söyleyeceğim? Onun shoes'una, yani onun yerine geçtim, kendimi oraya koydum. Bu sefer de şu soruyu soruyor olmam lazım. Burada benlik bir şey var mı?
Buna gerçekten tabii cevap vermek gerekiyor.
Sana bırakıyorum sözü.
Ben de tek bir önerim var ne yapalım kısmına. Çok yakın çevrenizden olmayan ve size yalan söylemek istemeyecek insanlardan oluşmayan, tanıdığın tanıdığı veya daha uzaktan tanıdıklar vesaire insanlara, hedef kitleniz olduğunu düşündüğünüz insanlara gidin ve sorun. Elinizde bir 5-10 tane sorunuz olsun. Ya böyle böyle bir ihtiyaca yönelik böyle bir şey yapıyorum, ne düşünürsün de olabilir bu soru. Veya şöyle bir ürün yaptım, almak ister misin vesaire veya hangi durumda alırsın vesaire. Bunun tabii soru kalıpları var. Hani bu şu an belki hani bölüme yetişecek bir şey değil ama hani bazı soru kalıpları var.
Hı.
Gidip sormak ve konuşmak, o insanlarla bir zaman geçirmek gerekiyor. Buradaki kritik şey hani yakın arkadaşınız veya arkadaşınız olmaması. Çünkü onlar ya herkes alır bunu, ben de alırım tabii tabii falan deyip de sizi yanlış yönlendirebilirler veya bunu kim alır ya falan deyip tamamen sert de negatiften de yaklaşabilirler. Dolayısıyla burada en şey ihtimalle hani biz nereden bulacağız bu insanların ne istediğini vesaire falan filan, insanlara sorun. Yani en şey hani hiç bütçe yoksa vesaire bilmem ne falan filan durumundan bahsediyorum tabii ki. Zaten bütçe varsa araştırma şirketleriyle anlaşılıyor vesaire ama burada hani sorarak en başta ben böyle bir şey düşünüyorum.
Tabii ki de.
Hani bir şey vardır ya, bundan kesinlikle çıkmak gerekiyor. Bitiriyoruz artık bölümü de. Bir fikrim var, çalarlarsa. Ya, o kadar iyi bir fikir olmama ihtimali çok yüksek. Bütün fikirler için söylüyorum bunu.
Eğer o kadar iyi bir fikrin varsa o fikrin zaten hemen duplike edilemiyor olması lazım.
Hemen evet, ya kopyalanmaması lazım. O durumda da zaten hani öyle değil.
Kopyalanır. O zaman zaten hep riskin var.
Ya öyle değil. İnşallah kopyalanacak kadar iyi bir fikirdir.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bir gün böyle cümleleri alt alta koyalım. <laughs>
Koysak herhalde çıldırdığımız bir bölüm olur.
Büyük ihtimal.
Yani bölüm bu kadar. Bölüm bitti.
Bölüm biter.
Hedef kitle önemli bir konuydu. Sonra da aslında bu hedef kitleden sonraki konulara artık yavaş yavaş biraz daha detaylarına gireceğiz.
Evet, çok.
O zaman şahane bölüm oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.